Aa, alarmlar devreye girdi beyler. Polis gelecek. Polis gelecek. Araçları düzenleyin. Araçları düzenleyin.
Araçlar düzenle, araçlar düzenle. Bu araç düzenle, öbürünü düzeltin.
Aracı şuraya çek, aracı şuraya çek.
Aracı dışarıya koyun ki araçlardan...
Aynen aracı dışarı koyun ki kaçacağız.
Neyse tamam. Kaçabilelim.
Kaçacağız.
Aa geldi, polis geldi, polis
O geldiler.
Polis geldi, polis geldi, polis geldi.
geldi.
Lan oğlum bende 30 mermi var Umut.
20 mermim var abi.
Oğlum fazla şarjör al dedim sana değil mi?
Oğlum ne bileyim
Çatışın beyler, siper alın, siper alın.
Abi neredesin abi?
polisler gelmez diye düşündüm.
Neredesin?
Dur geliyorum. Oo Umut. Hazırlanmış bizim ekip. Baksana giymişler kıyafetleri. Oğlum sen de şu...
Girdik vallahi da bunu sana söylüyorum, kıyafeti değiştirin abi.
Şu.
Bu çok sıkıyor beni alt takımları.
Tamam bir dahaki.
Vallahi benim ayakkabı sıktı ya.
Giymem bir daha bunu ben.
Benim ayakkabı acıtıyor.
Tamam oğlum bir dahakinde değiştireceğiz lan. Şimdiki idare edin. Yüzümüz gözükmüyor. Neyse beyler toplan hadi gidelim.
Şuna bak, sigarayı bile içemiyorum ya.
Kim sıkıyor lan?
Kaan abi şu gözlerime baksana, şaş oldum ya.
Kim sıkıyor abi? Oğlum sıkma, yerimizi belli ediyorsun ya. Oğlum şu arabayı da bir yaptırın dedim. Umut daha dün banka soyduk oğlum. Aracı yaptırın ya. Paradan bir şey olmaz.
Oğlum arabayı...
Atlayın hemen gidelim.
Bizim araba değil ki oğlum bunlar.
Bravo abi. Devam edelim.
Şu kapıyı kapatsın.
Mezarcı bir in bin abi ya. O kapıda şey oluyor. Lan adam akıllı bir araba çalamadık ya. Tutukluk yapıyor. Baksana kapı. <laughs> Ne yapıyor ya?
Tamam tamam.
Yalama yapmış bir de sonun galiba.
Telsiz çalışmıyor mu şu an? Şş, alo.
Alo.
Alo geliyor efendim.
Eren geliyor mu ters?
Gelin abi, arkadakiler gelmiyor mu abi?
Geliyor geliyor, çok güzel geliyor hem de.
Lan bassanız abi.
Arkadakileri bekliyorum ben de.
O arabaların bir şey oldu ya.
Bir bakayım mı? Devam edeyim.
Dön bak bakayım, dön bak. Veya devam et abi.
Bir bakayım bakayım.
Devam et, devam et. Gelirler onlar. Devam et gelirler. Devam et Umut.
Tamam. Devam edeyim ben o zaman.
Devam et gelirler abi. Şimdi neyse.
Biz o zaman bir etrafa bakalım. Kamera falan var mı? Çünkü sıkıntı.
Tamam tamam. Git ATM'nin oraya. Direkt.
Ben geçen ufaktan bir baktım.
Tamam.
Yani az kamera var. 2-3 kamera falan var. Sağda, solda.
Ha, tamam Eren. Siz de gelin abi. Biz devam ediyoruz şu an.
Bu arada beyler milletin yanından geçerken eğilin. Çok göstermeyin. Bu tiple göstererek ihbar ederler bizi.
Aynen kafalara <laughs> baksana.
Tamam abi.
Neyse abi. Eren çıktınız mı?
Erhan bizim arabada oğlum.
Abi sesimiz geliyor değil mi şeyden?
Aynen ben buradayım abi.
Telsizden.
Kanka ne bileyim oğlum.
Karıştı.
Maskeleri takmışsınız.
Telsizden sesimiz geliyor mu abi?
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Tamam biz şimdi çıktık abi. Motorda bir arıza vardı da hemen bir kaputtan hallettik.
Alo abi sesim geliyor mu benim de?
<laughs>
Geliyor beyler,
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor beyler geliyor.
geliyor geliyor.
Hararet yapmış abi, çalışmadı.
Neyse neyse oğlum şu ATM'yi de patlattık mı var ya büyük para kaldıracağız. Hepinize benden bir araba. Devam et Umut.
Oğlum eşit bölüyor zaten. Niye bir daha öyle bir kahramanlığına giriyorsun?
Değil mi? Herkes kendini alsın beyler araba yani.
<laughs> Enayi bu Kaan ya.
Abi biz biraz sonradan geleceğiz. Siz bankayı soyun. Biz bir polislere bakacağız ne durumdalar diye.
Oğlum acil gel hadi bas gel bas gel. Arabayı da vur bir şey olmaz gel.
Oğlum bu araba da güzel gidiyormuş ha.
Evet evet.
Dağ bayır demeden gittik vallahi.
Şöyle sür.
Şimdi bir etrafa bakın beyler. Kamera var mı?
Oo abi baktık da yani polisler kapıda oturuyor abi.
Tamam bak bakayım. Mezarcı sen kontrol et buraları.
Aynen abi SWAT falan var abi.
Telsizdekiler bir sussun ha. Telsizdekiler bir sussun. Şu an bir saniye.
Dağılın abi etrafa. ATM'de buluşacağız, haberiniz olsun.
Beyler kamera yok ama büyük ihtimal bunların bir sistemi vardır yani. Kamerasız bir tane ATM koymazlar buraya yani.
Yani otomatik gidiyor da olabilir ha Umut.
O da olabilir evet.
Dikkat etme Nazım, şuraya güzel çek de.
Telsizdekiler ne zaman geliyorsunuz?
Abi geldik geldik.
Lan buraya değil oğlum.
Tamam tamam dur şimdi.
Geriye.
Şöyle kapıları kapatıyorum.
Tamam. Şöyle park et.
Şöyle saldım.
Çatışma falan çıkarsa halledelim. Şimdi Umut. Beyler acil
Ha.
Abi burada bir kişi var.
toplanın. Tamam. Acil toplanın. Aa bizimkiler de geldi. Beyler park edin.
Ben başlıyorum Kaan.
Başla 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 çabuk.
Kaldır elleri, kaldır kaldır kaldır.
Bunun girişleri nerede ya?
Bir kişi. Bravo Eren, sen onu şey yap, konuşma.
Tamam.
Ellerine dikkat et.
Tamam.
Umut başladın mı?
Başladım ben başladım. Biraz uzun sürecek yalnız kapağını açmam bunun.
Tamam beyler çabuk etrafa dağılın. Şu arabayı biraz daha şu tarafa çekin.
Bizimkiler toplanmasın benim etrafıma John falan etrafa dağılın.
Sakın alarma basayım deme.
Şu araçları düzgün park edin.
Bravo Umut.
Hala burası merkezi bir yer abi.
Hızlı hızlı hızlı.
Burada alarm rahat olur. Ona göre yani.
Oğlum çok fazla içinde kablo var bunun.
Kapıya çek.
Ben neyi şey yapacağım? Dur bir dakika dur.
Kapıya çek. Polis polis gelebilir. Dikkatli olun beyler.
Beyler şu an bir bilgim yok. Kırmızı mı mavi mi yeşil mi? Söyleyin ona göre basacağım.
Mavi, mavi abi.
Kırmızı kırmızı kıyafetler kırmızı.
Kırmızı mı?
Kırmızı.
Kablo mavi olabilir abi. Mavi sıkıntılı olabilir.
Bastım kırmızıya ya. Aa, alarmlar devreye girdi beyler. Polis gelecek. Polis gelecek. Araçları düzenleyin. Araçları düzenleyin.
Araçlar düzenli, araçlar düzenli. Bu araç düzenli, öbürünü düzeltin.
Aracı şuraya çek. Aracı şuraya çek.
Aracı dışarıya koyun ki araçlardan...
Aynen aracı dışarı koyun ki
Neyse tamam.
Abi
Kaçabilelim.
kaçacağız. Kaçıyoruz.
Aa geldi polis geldi polis
O geldiler.
Polis geldi, polis geldi, polis geldi.
geldi.
Lan oğlum bende 30 mermi var Umut.
20 mermim var abi.
Oğlum fazla şarjör al dedim sana değil mi?
Oğlum ne bileyim
Çatışın beyler siper alın siper alın.
Abi neredesin abi?
polisler gelmez diye düşündüm.
Neredesin?
Dur geliyorum. Beyler sıkın sıkın sıkın.
Of! Sol kolumdan bir tane yedim.
Parayı aldım parayı aldım parayı aldım.
Abi hemen bin arabaya, hemen bin arabaya.
Biraz daha sıkın, biraz daha sıkın.
Umut abi ne taraftasın?
Ben diğer araçtayım bizim araçtayım.
Abi hemen şuraya koydum aracı.
Tamam atlayın araçlara atlayın araçlara atlayın araçlara.
Atlayın araçlara. Abi binin hemen.
Çabuk çabuk arkada bırakırım valla.
Lan nerede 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 nerede?
Acımam.
Dur. Lan bekle. Bas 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 bas.
Abi telsizekiler de yanlış yerden gitti.
Beyler biz
Çok ters.
nerede buluşacağız Umut?
Vallahi bilmiyorum Kaan bilmiyorum.
Yola çık, sağdan yola çık, sağdan yola çık, sağdan. Bas. Polislerin solundan geç.
Oğlum polisler...
Yapacak bir şey yok. Lan. Bas bas.
Mal bu mal mal sorun yok. Allah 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 Allah.
Lan bas.
Oğlum ben böyle baskı altında süremiyorum lan.
Beyler sıkın sıkın.
Aa!
La Umut süreceğin araca ya. Beyler kesin yakalandık. Hakkınızı helal edin.
Ayıp ediyorsun.
Eğer soysaydık büyük para kaldıracaktık abi.
Abi zırhlı araç bizim peşimizde.
O da mı bizim peşimizde?
Hayır hayır.
Telsizdekiler kaçın bari lan.
O ne çöpçülükte mi buluşalım?
Kaçıyoruz.
Çöpçülükte mi buluşalım?
Kaçıyoruz kaçıyoruz.
Umut.
Ha, arkamda mı?
Kanka biraz aralara
Biri
Arkamızda
girerek sür de
baksın.
abi bir yerde buluşmamız lazım.
izimizi kaybettirelim.
Bir yerde buluşmamız lazım bizim çocuklarla.
Çok hızlı geliyor. Gitmiyor.
Telsizdekiler nerede buluşuyoruz? Bir şey söyleyin.
Şu an neredeyiz biliyor musunuz?
Çabuk lan çabuk.
Benzinliğe doğru gidiş yapıyoruz.
Polis arkamızda mı bizim hala?
Benzinliğe.
Bir baksın biri.
Abi atlattık gibi.
Bizim arkamızda.
Atlattık bas.
Bizim arkamızda.
Kaan 5000'ini alırım.
Tamam tamam, İGS'ye bas. İGS'de buluşalım. İGS'de.
Abi yardım edin bize. Yardım edin.
Aa yakaladık sizi.
Ha Allah burada. Sıkın sıkın beyler.
Tanklı.
Abi mermi bitti bizde.
Mermi bitti. Mermi bitti abi.
Abi mermi sıkıntısı yaşıyoruz. Çoğumuzun mermisi bitti.
Ne yapacağız Umut?
Oğlum millet polisten kaçar, biz polisi kovalıyoruz lan.
Abi arkadan sizin de
Aa, bizim çocuk lan.
Of.
Ben sattım bunları Kaan.
Of.
Ne yapacağız Umut?
Bilmiyorum oğlum. Bizim çocuklar bizim arabada değil ki. Bir tek Kadir var. Ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapalım abi? Şuraya bir yere kaçalım kanka o zaman. Koş, arabayı bırakıp çık gidelim.
Abi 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 şu an bizim yakaladılar abi.
Aa bak sağdan gidelim. Sağdan çıkabiliriz merdivenlerden.
Allah kahretsin Kaan.
Lan geri gel geri gel lan. Oğlum adam akıllı bir yere park et, arabayı bırakalım diyorum sana.
Oğlum arabayı bırakalım. Diğerlerine ne oldu? Telsizdekiler niye cevap vermiyor?
Yakalanmış olabilirler Umut. Sağda bir yerde dur da kaçalım ha bak koşarak.
Oğlum, koşarak kaçamayız. Ara sokaklara girmemiz lazım.
Bir daha yakalanmak istemiyorum bak geçen gün zar zor kaçtık.
Hatırlatma bana o günleri. Lan sıksanıza şunlara.
Abi mermiler kalmadı ki.
Mermim bitti.
Biz nereden bilelim polisler gelecek?
Alo telsiz çalışıyor mu? Alo.
Abi telsiz çalışıyor mu?
Çalışıyor çalışıyor.
Neredesiniz?
Abi çok kötü haldeyiz abi.
Aynen.
Abi çok kötü haldeyiz.
Umut araba patlayacak Umut. Sağa gir sağa gir sağa gir.
Lan tekerlek gitti.
Sağa gir sağa gir çabuk. Hayır dön buradan Umut.
Dur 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 dur. İnin inin inin.
Lan tekerlek gitti.
Kaçın kaçın beyler kaçın.
Beyler kaçabilen kaçsın. Gel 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 gel.
Kaan alışveriş merkezine girelim. Gel gel alışveriş merkezine girelim.
Lan bende mermi yok bu arada. Oğlum adam zırhlı araçla geldi Umut.
Lan büyük zırhlı araç geldi.
Adam zırhlı araçla geldi.
Çatışın çocuklarla çatışın çatışın.
Çatıya çık çatıya çık.
Kaan kaç Kaan. Kaan gel.
Neredesin?
Buradayım bak şimdi bak.
Neredesin? Dur geliyorum bekle.
Alo abi. Telsiz alo.
Kaan adam kuşattı bizi, kuşattılar bizi.
Ne yapacağız beyler, teslim olalım yoksa öleceğiz bak. Oğlum adam taramalıyla sıkıyor.
Test. Oğlum bu saatten sonra ben şey olmam.
Ne yapacağız?
50 yıl yatarız valla. Aa Emir kaçtı bir yerden.
Emir yılan gibi adamsın ha. At, <laughs> at.
Atlamış lan çocuk.
La atlamış aa Umut. <laughs> Aa oğlum. Tamam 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 teslim ol abi. Aa. Umut vuruldum.
Tamam teslim oluyorum, teslim oluyorum. Tamam teslim oluyorum.
Kaan duyuyor musun telsizden?
Kanka ne telsiz adamlar etrafında.
Dur dur çaktırma telsiz olduğumu. Konuşma sen.
Tamam teslim oluyoruz.
Şu an sadece beni dinle. Şu an sadece beni dinle. Sen konuşma anlarlar yoksa. Ben AVM'de atlanamadım şu an. Hala üstü sizi izliyorum. Kurtaracağım seni bekle.
Umut kelepçe takıyorlar oğlum. Kelepçe takıldı Umut.
Umut abi.
Alo telsiz.
Alo.
Sık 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 çık.
Çalışıyor mu?
Abi yardım edin.
Kaan! Duyuyor musun beni?
Duyuyorum, neredesin?
Ben hala alışveriş merkezindeyim. Oğlum etrafındalar senin de.
Oğlum 4 kişi geldiler. Yukarı çıkıyorlar. Şu an telsiz kulağımda görmüyorlar telsizi. Beni götürüyor Umut. Acil gelmeniz lazım. Bravo oğlum. Bravo. Ah Umut be.
Aa, arkamda.
Ah Umut be.
Tamam. Helal. Amirim iyi misiniz amirim?
Kaan iyi misin?
İyiyim Umut. Ah oğlum her dakika yakalanıyorsun.
Oğlum sonuncu mermi götümden girdi lan.
Bizimkileri indirdiler.
Kaan telsizi kapatıyorum ben.
Tamam kapat.
Biliyorsunuz mu lan?
Oğlum çelik yelek çok ay.
Amirim çelik yelekteki kaldırayım mı çelik yeleği?
Kadir.
Bu kim lan? Bu sen kimsin? Aa Kadir.
Umut abi Telsizden sesimiz geliyor mu?
Oğlum ya. Geliyor. Lan bu kim?
Abi bir tane polisi rehin aldık. Bir tane polisi rehin aldık.
Tamam.
Aynen.
Kurtarmamız gerek.
Kelepçeleyin şunları, kelepçele kelepçele kelepçele.
Eğer bizi salmazsanız polis arkadaşınız ölür. Şu an elimizde.
Elimizde rehin alındı. Bizi salın.
Alo telsiz. Alo telsiz.
Aa, oğlum ayağım.
Alo.
Alo.
Aa.
Geliyor sesin telsizden geliyor.
Şu çok
Bir tane polisi rehin aldık.
Polisi rehin aldık.
Tamam gelin. Şu an
Çalışıyor mu telsiz?
Çalışıyor.
Kaan kaldır beni Kaan. Kaan.
Görüyorum.
Kaan kaldır beni.
ismin de kalmış. Maske takmanın bir anlamı kalmadı.
Hayda.
Abi
Neyse beyler yakalandık ya, bir dahaki sefer Umut. 50 yıl yatarız içeride Umut.
Abi telsizden sesimiz geliyor mu? Biz rehin aldık.
Oğlum, telsiz mi kaldı?
Nerede olduğunuzu söyleyin.
Yerdeyiz ya.
Aynen.
Beyler bizi zor ya kurtarmak.
Neyse beyler siz kaçın beyler. Tamam siz kaçın.
Arda bas.
Tamam telsiz, ben de telsizle konuşan kim şu an?
Ben.
Benim abi.
Tamam siz bizi karakoldan kurtarırsınız.
Rex Lejon.
Bunlar şimdi karakola götürecek bizi, tamam mı? Hadi siz kaçın, telsiz kapattım hadi.
Ben kaçıyorum.
Lan.